Dayı bak parmağım yerinden çıkıyor. Ay işte parmağım koptu.
Aferin sana.
Bulut'cum sen hadi yemeğini ye. Bak daha bitirmemişsin.
Üf, tamam yiyeceğim birazdan. Dayı biliyor musun Avustralya'da insandan çok kanguru yaşarmış.
Öyle mi?
Evet öyleymiş. Hatta çivi diye bir kuş varmış. Ama uçamıyormuş.
Halam mı anlattı bunları da sana?
Evet hepsini anam anlattı. Hatta ilk geldiğinde hepsinin fotoğrafını gösterecek.
Ben bu boşlarını kaldırayım. Pardon. Afiyet olsun. Çenen düştü Bulut, çenen.
Demet'in denizde olacağından haberin var mıydı?
Yoktu. Deniz'in de yoktu. Yani biz evde üçümüz oyun oynuyorduk. Bir anda kapı çaldı. Demet Hanım gelmiş. Sonra baktım iyi anlaşıyorlar. Biraz vakit geçirsinler dedim ben de.
Evet, sevmiş belli.
Ne halısı yani kan çektiyse.
Bu ara pek dışarı çıkmayın.
Olur. Bir sabah almak için.
Ben akşam eve geldiğimde sizi istediğiniz yere götürürüm. Bir süre evde sakin aktiviteler yapın. Bulut için daha iyi olacak.
Olur.
Ayrıca her yaptığınızı bilmek istiyorum.
Dayı hadi bitirdim yemeğimi. Bana plak çalacaktın.
Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı.
Güzel.
Aman ya, vallahi içim şişti. Ne entrikalı hayatınız var arkadaşım.
Yavaş, Bulut'u uyandıracaksın.
Ödümü kopardınız, kaçıncı oldu bu? Karanlıkta çıkıyor.
Su iç.
Teşekkür ederim.
Senin de mi uyku tutmadı?
İlk defa kaldığım yerlerde olur öyle.
Odan rahat falan değilse?
Çok rahat, çok rahat, çok teşekkür ediyorum. Şömine bile var, daha ne olsun. Yani yakacağımdan değil de öyle odaya hoş bir sıcaklık veriyor. Ferit Bey, ben size bir şey söyleyecektim aslında, böyle karşılaştığımız iyi oldu. Demet Hanım meselesi...
Biliyorum. Biliyorum senin bir suçun yok.
Evet, orası öyle. De ben başka bir şey söyleyecektim. Bulut'la Demet Hanım karşılaştıklarında Demet Hanım Bulut'u çok sevdi. Bulut da Demet Hanım'ı. Yani hiç öyle yıllardır görüşmüyor gibi değillerdi. Bilin istedim. Bulut. Bulut. Korkma, korkma. Rüya mı gördün? Korkma.
Nazlı ben annemi özledim. Babamı İstiyorum. Dayı.
Ay Fatoş rüya falan görmedim. Aa, ya dedim ya sana bütün gece Bulut'un yanındaydım diye. Ağlaya ağlaya uyudu yavrum.
Ay yapma ya. Şimdi nasıl?
Uyuyor hala. Kıyıp uyandıramadım. Dinlensin biraz.
İyi yapmışsın. Nazlı? İlk defa gece aynı evde kaldınız. Yok mu diyorsun yani anlatacak bir şeyim ya?
Fatoş'cum hayatım dışarıdan çok heyecanlı gözükebilir. Ama inan bana öyle değil. Adam da bildiğin insan işte. İnanır mısın tuvalete falan gidiyor. Yani koltukta oturuyor, önüne yemek koyuyorsun, yiyor falan. Hala odun gerçi. Ama yaşayan bir odun. İşte biz de doğayı sev, yeşili koru takılıyoruz. Ya sen Asu'dan haber aldın mı?
Yok konuşmadım hiç. Ama bugün geliyordu o ya, merak etme.
Akşam yola çıkacaklar. Sabah burada olur. Sen ne yapıyorsun orada?
Kahvaltı etmeye çalışıyorum ama olmuyor.
Kızım. Hadi bizim durumumuz belli. Uyuyakaldık Bulut'la. Senin sabah iş görüşmen yok muydu? Niye öğlene kadar uyudun?
Var, öğleden sonra. Ay Nazlı bu dolaptaki her şey kokmuş.
Fatoş kokamaz. Yani market alışverişini yeni yaptım.
Vallahi bak yokluğunda maydanoz bile boynunu bükmüş.
Maydanoz mu? Fatoş maydanoz almadım ben. Dereotudur o.
Nazlı, günaydın.
Fatoş bir saniye.
Bak Nazlı, ben kendim gördüm.
Aferin sana. Gel. Fatoş ararım seni sonra.
Nazlı, biliyor musun? Ben rüyamda ne gördüm?
Ay hayırdır inşallah. Ne gördün?
Senle ben sinemaya gidiyorduk. Çok komik bir filme gidiyormuş. Ama o kadar komikmiş yani elimizdeki mısırlar yerlere dökülüyormuş.
Baksan çok güzelmiş.
Nazlı, bugün sinemaya gidelim mi? Lütfen, lütfen, lütfen.
Bulut'cum biz acaba bugün evde sakin sakin film mi izlesek böyle koltuğa kıvrılıp?
Ama evde ben çok sıkılıyorum. Evde benim içime basılıyor.
Böyle sağdan soldan mı geliyorlar?
Evet.
Bunu brunch'ta tartışalım. Sen nasıl bir canavarsın ya? Beni nasıl ikna ettin?
Nazlı. Ama belki eğlencesi gitmiş, çok gülmüşler. Yani çizgi film ama öyle çocuk filmi değil. Yani sen de seversin.
Ben zaten severim de Ferit dayım pek sevmeyecek. Adam evde oturun dedi, biz hala geziyoruz.
Nazlı, ben söylemem. Sen de söylemezsin o zaman.
Vallahi öyle olacak. İyice yalancı olduk sayende.
Nazlı, bu bizim sırrımız.
Efendim? Evet. Kardeşim Asuman doğru. Karakol mu? Hangi karakol? Beyefendi kesin bir yanlışlık vardır. Yani çünkü kardeşim Bodrum'da benim. Tamam. Tamam hemen, hemen geliyorum ben. Eyvahlar olsun. Bir saniye bekler misiniz lütfen? Abi bir bakar mısın neredeymiş bu karakol?
Tabii. Alo, ben taksiciyim. Buyur abicim, seni dinliyorum.
Nazlı, bu arada karakol neresi?
Polislerin çalıştığı yer canım.
Polislerin çalıştığı yer. Bence sinemadan daha eğlenceli olabilir.
Asuman ablan sayesinde ikimiz de göreceğiz. Ne olur Asuman bir şey olmasın ne olur.
Kızım senin ailen falan yok mu?
Ay var var olmaz mı? Ama malum yaz falan işte memleketteler. Antakyalıyız da biz. Ama ablam birazdan gelir yani. Hemen burada olur zaten.
Asuman. Asuman neler oluyor? Kızım sen Bodrum'da değil miydin? Korkutma beni.
Siz ablası mısınız?
Evet.
Adınız Nazlı.
Doğru Nazlı.
Nazlı Hanım, kardeşiniz bir mağazada hırsızlık yaparken yakalandı.
Ne? Asuman.
Biliyor musun bumerang diye bir şey var. Böyle yamuk bir çubuk. Bunu böyle atıyorsun geri geliyor. Atıyorsun geri geliyor. Bunu Avustralya'da eskiden yerliler kullanıyormuş.
Öyle mi? Sen nereden biliyorsun bunları?
Halam anlattı.
Ablanın telefonu çalıyor.
Nazlı benim ablam değil, arkadaşım bir kere. Acaba kim arıyor? Ferit Bey. Dayım arıyor. <laughs> Alo dayı. Ha, biz Nazlı'yla polisteyiz ya. Neydi buranın adı?
Karakoldayız.
Ha, karakoldayız işte.
Ne demek karakoldasınız? Bulut, telefonu hemen yanındaki büyüye verir misin? Evet, bir polise ver.
Alo, iyi günler. Orası neresi? Tamam, ben çok yakınım, hemen geliyorum.
Aklım almıyor Asuman. Sen ne ara döndün İstanbul'a ya? Ne ara oldu bütün bunlar? Ya okul otobüsüyle gitmediniz mi siz Bodrum'a?
Ya abla benim başıma neler gelmiş sen de gelmiş neyi sorguluyorsun? Ben uçakla döndüm Necla'yla.
Uçakla. Nereden buldun sen uçak biletinin parasını ya? Kızım delirtme beni ya. Ben okul gezisi değil miydi bu? Kafana göre sen nasıl uçakla dönersin?
Ya biriktirmiştim. Ayrıca ben öyle otobüste saatlerce yollarda falan gelemem. Tanımıyor musun? Daralırım ben orada.
Hiç tanımıyormuşum ben kardeşimi hiç. Nerede Necla?
Onu kuzeni aldı. Ben de taksiyle döndüm. Baktım çok erken, daha birazcık alışveriş yapayım dedim.
Alışveriş mi? Asuman öldürürüm seni. Senin alışveriş anlayışın bu mu?
Ne yapıyoruz şimdi?
Beyefendi ben Asuman'ın ablasıyım. Ben gerçekten çok özür dilerim. Asuman çok pişman. Özür dilerim.
Çok çok pişmanım ben. Gerçekten ya böyle bir insan değilim. Bir anda boşluğuma geldi. Çok özür dilerim. Kusura bakmayın ne olur.
Gerçekten böyle bir insan değil. Lütfen yaşının ufaklığına verin.
Bulut.
Aa dayı hoş geldin.
Hoş bulduk, iyi misin?
Ya ben iyiyim, benim boş ver. Nazlı'nın kardeşi gelmiş, içeride polisle konuşuyorlar.
İyi niyetiniz için tekrar teşekkür ederiz.
Allah kardeşine size dua etsin. Bir daha böyle bir şey yapmasın.
Ferit Bey, ben sizi aramıştım ama.
Tamam, sonra konuşuruz.
Aa, Nazlı rica etsem alabilir misin sen? Bulut Bey, hazır mıyız?
Hadi öyle.
1, 2, 3, hoppa!
<laughs>
Doğru eve gidiyorsun.
Ay tamam abla ya. Sen gelmiyor musun?
Hayır, ben geçici bir süre Ferit Beyler'de kalıyorum. Ben Bulut'a arkadaşlık etmek için.
Vay hiç haberimiz yok.
Telefonlarını açsaydın haberin olurdu. Bana bak Asuman, hemen eve git. Fatoş'u arayıp kontrol edeceğim kaçta gittiğini.
Talih kuşunu kaçırmışsın yine kondu o güzel kafana. İyi yere kapak attın ha, kaybetme bunu.
Doğru konuş, ağzına bir tane çarparım görürsün gününü.
Dur tut şunu, ben bir selam verip geleyim.
Asuman gel buraya.
Ferit Bey kusura bakmayın. Bugün bir yanlış anlaşılma oldu. Sizi de buraya kadar yorduk.
Önemli değil.
Allah sana akıl fikir versin Asuman. Delirtirsin adamı sen.
Nazlı?
İyi geceler Ferit Bey. Ben de öyle hava alayım diye çıkmıştım. Yani Bulut yemeğini yedikten sonra hemen uyudu.
Normal değil mi sence fazlasıyla hareketli bir gün geçirdi?
Normal. Yani fazlasıyla hareketli bir gün geçirmesi normal. Ya hayat her zaman o kadar sakin ve steril olmuyor. Bazen beklemediğimiz durumlarda kalabiliyoruz.
Ben hayatım ve Bulut'un hayatı sakin kalsın diye bir sürü insana bir sürü para ödüyorum. Bunlardan biri de sensin Nazlı. Bulut'un hayatının sakin kalmasından sorumlusun. Sanki hiç evde kalın dememişim gibi.
Özür dilerim Ferit Bey. Gerçekten. Yani Bulut bir daha asla karakollara düşmeyecek, hiç şüpheniz olmasın. Pisi pisi pisi. Gel pisi pisi. Acıktın mı sen bu kadar ağlıyorsun? Gel gel gel. Ah! Dursaydın. Of! Mutfak açıktır inşallah. Aferin, iyi kilitlemişsiniz. Of! Aksiyonsuz bir günüm geçsin. Uyansanıza, sabah oldu. Of Nazlı of. Of, şimdi zile bassan Bulut uyanacak. Bir kedi sevdasına ne hallere düştük ya. Merhaba.
Siz de mi bahçedeki kedinin sesini duydunuz?
Hayır, duymadım.
Aa, ondan geldiniz sandım. Bahçede yavru kedi var. Haberiniz var mıydı?
Öyle mi?
Evet. Siz niye geldiniz o zaman?
Ben kedi sesi değil de kapıda sesler duyunca geldim.
Ha tamam. Eğer görürseniz karnı aç, mama verin. Çok ağladı, uyutmadı beni. Belki ben bulurum ama onu sonra.
Buldun mu kediyi?
Yok, kaçmış. Kahvaltı hazırlayayım mı size?
Bana kahvaltı hazırlamak zorunda değilsin Nazlı.
Evet de hazırlayabilirim, sorun yok.
Ben atıştırdım bir şeyler.
Peki.
Nazlı, dün sana biraz fazla çıkıştım, kusura bakma.
Ha, o mesele. Yani ben de istemezdim tabii çocuğu karakola götüreyim. Ama insanlık hali oluyor böyle şeyler.
Yok, karakol meselesinde değil, o konuda haklıydım. Küçük bir çocuğun görmesi gereken bir yer değil orası. Dışarı çıkmayın derken Demet Bulut'un halası, Bulut'un velayetini almak için dava açacaklarmış. Siz dışarıda olunca ben de tedirgin oluyorum.
İyi de bir dakika. Yani Bulut'un velayetini alabilirler mi?
Demet'ten ziyade kocası olacak o Hakan. Aklına geleni yapmak için elinden geleni ardına koymaz. Yıllardır görüşmeyiz, birbirimizi de pek sevmeyiz. O yüzden siz dışarıda olunca sanki evde olsanız Bulut daha güvende olur diye hissediyorum.
O kadar da değil. Yani halası sonuçta ne zarar verecek Bulut'a? Görsün.
Efendim?
Diyorum ki yani sizin aranızdaki gerginlik yüzünden neden Bulut halasını göremesin? Siz de görün, o da görsün. Ortak velayet diye bir şey var.
Hiçbir şey sana göründüğü kadar basit ve masum değil Nazlı.
Abla, kız geceleri ne yapıyorsunuz? Baş başa falan kalabiliyor musunuz?
Ya sen ne biçim konuşuyorsun çocuğun yanında, patlatacağım ağzına.
Ay, şuna bak, onun dünyadan haberi yok be.
Güvenlik. Hayırdır?
Yine mi kaybettin? Ay bebek bu, daha ağlamaya da başlar şimdi.
Efendim?
Demet Hanım diye birisi geldi. Yeğenime sürpriz yapacağım dedi. Yukarı çıkıyor. Kimseye haber verme dedi ama ben yine de aradım sizi.
Ev iyice kabul gönlüne döndü sayenizde. Bulut'un yanında kal. Bir sen eksiktin.
Demet Hanım.
Merhaba Nazlıcığım. Ya biliyorum gelişim biraz emrivaki oldu ama Bulut'u görmeyi çok istedim bugün. Hem geçen gün bir şey konuşmuştuk, ona bir sürprizim var.
Çok güzel yapmışsınız gerçekten ama Ferit Bey evde yok ve ben zor durumda kalıyorum.
Nazlıcığım, ben Bulut'un halasıyım ve yakında vesayetini alacağım zaten.
Vesayet davasından haberim var. Ama ben aranızda kalmak istemiyorum. Yalan söylemek de istemiyorum.
Nazlıcığım, inan seni zor durumda bırakmak istemem. Ama sen de beni anla ne olur. Yani Bulut benim yeğenim. Abimden kalan tek şey. Ayrıca Ferit bugün patronun olabilir. Ama belki yarın öbür gün ben de yeni patronun olabilirim. Tabii eğer sen de istersen. Bulut'la beraber.
Nazlı.
Teşekkür ederim işbirliğin için.
İşbirliği mi? Demet Hanım.
Bulut'cum ben geldim Demet hala.
Ah, hala hoş geldin.
Canım hoş bulduk.
Merhaba.
Merhaba. Bak bakalım sana ne aldım.
Bumerang çok teşekkür ederim. Oynayalım mı?
Oynarız ama sen iyileşince olur mu?
Ama ben şimdi oynamak istiyorum.
Bu kadın mı alacak Bulut'u?
Sana ne kızım, sana ne?
Güzelim bak şu kafanı çalıştır biraz, aç gözlerini. Ya şu kadına baksana sen be. Ne kadar havalı bir kadın. Resmen yaranırsan bu kadına şansın bahtın döner. Benim işimi görürsen ben de senin işini görürüm diyor.
Asuman sen laf mı dinliyorsun ya? Nereden duyuyorsun?
Ya duydum işte, boş ver sen orasını.
Nazlı, halamla bahçeye çıkıyorum. Bumerang oynayacağız.
Tamam canım, geliyorum. Bana bak Asuman. Zaten başımda deli dolu. Yorma beni daha fazla, uğraştırma.
Allah'ım salak bu kız. Vallahi salak.
Öyle işte Deniz. Yaptılar yine yapacaklarını, evet.
Ne yapmak istiyor bunlar? Çocuk daha annesini babasını yeni kaybetti.
Deniz ben şimdi eve geldim, eve bir şey bırakacağım. Sonra sen, ben, avukatlar bir buluşup konuşalım, tamam mı?
Tamam abi, istediğin zaman ara beni.
Hadi at bakalım.
Üf, yine olmadı da.
Olsun Bulut'cum, öğrenirsin zamanla.
Ne güzel atıyorsun sen onu. Sonuç olarak Antakya'da insanın kendini geliştirmesi için imkanları çok kısıtlı. Hele böyle benim gibi büyük hayalleri olan bir insan için küçük şehirler zindan gibi olabiliyor. İşte ben de o yüzden kendimi geliştirmek ve hayallerimi gerçekleştirmek için İstanbul'a geldim okumaya.
Asumancığım, Demet Hanım'ın zaten buradaki vakti çok kısıtlı. Bence meşgul etmeyelim.
Evet Asuman, doğru söylüyorsun. Yani İstanbul'un sunduğu fırsatlar küçük şehirlerle kıyaslanamaz tabii.
Ama internet var, oradan her şeye bakabiliriz.
<laughs> İnternet var tabii, doğru.
Akıllı bıdık seni, her şeyi de bil.
Anlat bakalım halana. Bumerang'ı sevdin mi?
He, çok sevdim. Dayı?
Efendim Bulut'cum?
Biliyor musun benim ta Avustralya'dan Demet halam gelmiş.
Canım, dayının döndüğümden haberi var zaten. Ama şimdi benim gitmem lazım artık, tamam mı bir tanem? Hadi öpsün halası. Oh halacığım, geleceğim yine, tamam mı? Nazlıcığım, misafirperverliğin için çok teşekkür ediyorum. Asuman, memnun oldum.
Ben de çok memnun oldum Demet Hanım. Umarım tekrar görüşürüz.
Görüşürüz Ferit.
Nazlı mutfak.
Bumerangı da çok kötü atıyorsun bu arada.
Senden iyi atıyorum.
Ferit Bey.
Onun ne işi var burada? Nasıl alırsın bu eve?
Birdenbire oldu. Yani önce Asu geldi. Ben ona gelmemesini söylemiştim. Benim için büyük sürpriz oldu gelişi. Sonra da birden kapıda Demet Hanım belirdi. Benim bir suçum yok.
Ya kimden yüz buluyor da geliyor buraya?
Ferit Bey, Bulut'un halası kapınızın önüne kadar geldi. Ben de onu içeri aldım. Çünkü Bulut'un halası. Eğer çalışmamdan memnun değilseniz beni sürekli azarlamak ve suçlamak yerine kovabilirsiniz. Bu da bir seçenek.
Yakında duruşma olacak. Bulut'un halası vesayetini aldığında halası olduğunu unutacak. Anladın mı? Buna emin ol. İkbal Hanım, toplantıyı iptal edin. Bir de Engin'e haber verin bana gelsin. Bugün şirkete dönmeyeceğim.